Ercan Karakaş aramızda. Bize eşlik ederlerse çok sevinirim.
Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Burada buluşmamıza vesile olan, sadece yaşarken değil, aramızdan zamansız kopartıldıktan sonra da şair kalan Metin Altıok'u ve Sivas kıyımında kaybettiğimiz bütün canları saygıyla selamlıyorum. Beni bu ödüle değer gören seçici kurula teşekkür ediyorum. Ayrıca altmış bir yaşında bugün aramızdan ayrılan ve ölümü üzerinden altmış bir yıl geçmiş olan büyük şair Nazım Hikmet'i de saygıyla anıyorum. Ne diyordu? Ömrünü barışa, insanlığa, kardeşliğe adamış şair, Nagasaki ve Hiroşima göklerindeki bulutlara bakarak. Koşuyor altı yaşında bir oğlan, uçurtması geçiyor ağaçlardan. Siz de böyle koşmuştunuz bir zaman. Çocuklara kıymayın efendiler, bulutlar adam öldürmesin. Maalesef o bulutlar dünyanın pek çok yerinde ve özellikle son dönemde Orta Doğu'nun üzerinde dolanıyor. Merak edenleri tuhaf buluyoruz bu konuda. Merak ve tuhaf Metin Altıok fotoğraflarında duran iki yaslı kardeştir. Uzak bir yoldan eve yürürler. Kibrit yakarlar karanlığı görmek için. Bu topraklarda Mansur'dan Nesimi'ye, Pir Sultan'dan Nefi'ye, Sabahattin Ali'den git git varılmayan kıyısız bir denizdir diyen Behçet Aysan'a, ölümün onlarca çeşidi denendi şairler üzerinde. Derisi yüzülen, boğdurulan, asılan, kurşuna dizilen, yakılan, konuştuğumuz dilin içerisinde cesedi uzatılmış yüzün üzerinde şair var. Dilimizi hala yeşertmeye devam ediyorlar. Bir o kadar da müntehir. Şairin yaşamı da ölümü de büyük bir hadisedir. Büyük anlatıların, mitolojik metinlerin kurucusu odur. Kutsal kitapta muhatap alınan odur. Adonis der ki, Tanrı yazmamıştır, söylemiştir. Yazmak, haddini aşmakla bir tutuldu bu topraklarda. Yazı cezaevlerinde tutuldu. Çünkü söz latif, yazı kesiftir. Edebi yazı alışkanlıklara, yazgıya müdahale eder. Örseler, hizayı bozar, düzene omuz atar. Rüya görmek isteyenin bile uyanık olması gerektiğini söyler. Yazmak, utanmaktır biraz da der.
Derler ki, ateşin utandığı yangınlar olur. Günü elinden tutan merak, üstünü örtmek için karanlığa gömülür. Dağlardan, sınırlardan, otel odalarından, parklardan, yalnızlık toplayan sesimiz gelir bir şiire sığınır, duyduğunu duyurmak, gördüğünü göstermek için. Bazı zamanlar vardır, dar zamanlar. Duyduğunuz sığmaz kelimelere, gördüğünüz taşar gözlerinizden. Derler ki, yazılı tarihin üç bin beş yüz yılında sadece iki yüz yetmiş yıl savaş görünmedi. Derim ki, savaş ev içlerinden sokaklara ineli çok oldu. Sonra sokaklar evlere doğru ağır ağır çekildi. Derler ki her şey silah olarak kullanılabilir. İnsandır en büyük silah. Derim ki bir tüfek neye yarar aşk için çatılmazsa? Derler ki yirmi altı kişinin serveti üç nokta sekiz milyar insanın servetine eşit. Derim ki açlıktan büyük başkaldırı yoktur sessizliği okumayı bilenler için. Derler ki şair yaşasın diye iyi şairler zamansız ölür ve biz yaşamak için ölülerin diliyle konuşuruz. Kederli, acılı, dertlidir bu dil. İçinde gönül de var, memlekette. Göğ ekini biçmiş gibi erken gidenler de. Zihnin duman altında kalmış ormanında kendi ölümümüzle baş başa durmak. Bir dize gelir, dışarısı nefes alsın diye açar pencereleri. Çok yalın, sade hayattan yana şöyle der Şükrü Erbaş. Mezarlıkta içilen bir sonsuz sigara. Biz ne diyoruz? Bir mezar ziyareti dönüşü amcamın bana dediği şudur: tanıdığımız ölüler yaşayanlardan çok. İnsan şair olmak için dünyaya gelmez. İnsan her şeyden önce bir şair değildir. Şair her şeyden önce bir insandır. Hayattayken şair olmanın onlarca yolu var artık. Ama öldükten sonra da yazmayı sürdürmek, işte bu şair kalmaya yarar. Kendini yazamayan güçlü okurlar yerine de yazmak. Kalanlar başkalarını gözden çıkarmayanlardır. Her geçen gün zulmü artanlar karşısında tanıklıktan ödün vermeyen, bir acıya kiracı olmaktan geri durmayanlardır. Son olarak Metin Altıok, vaat edilmiş bir barbarlık peşinde koşan tacirlerin verdikleri her türlü insanlık hasarına karşı söylemiş gibidir şu dizeleri. Hasrete, açlığa, yokluğa dokun. Bakalım o zaman neye benzeyecek kokun. Teşekkür ederim.